Merhaba, Aksu Emlak'tan ben Nihal. Vadi Park evlerindeyiz. Bir yıldır hiç içeri girilmemiş bir daireyi bugün satışa çıkartıyoruz. Ee, şöyle girdiğimde yüz yirmi altı metrekare. Hemen hızlıca göstereceğim. Burada bir e, alaturka tuvaleti var. Bu şekilde biraz tadilat istiyor. Ara kat, e, fakat şöyle bir avantajı var bunun. Ara katta böyle bir daireyi dokuz yüz bin ve üzeri rakamlara görür, görüyorsunuz. Bu daireyi şimdi bugün acil olarak e, yedi yüz otuz binden satışa çıkartıyorum. Alayım, biraz yapayım, kar edeyim, e, satarım yine diyen e, müşterileri bekliyorum. Dediğim gibi bir yıldan sonra ilk defa bugün bu kapılar açıldı. Ve kapı <laughs> evi satmaya karar verdik. İki tane balkonu var. yüz yirmi altı metrekare, iki tane banyosu var. Ee, bir de şu temizlik hastalarından birine ihtiyacım var aslında. Girip şurayı tertemiz yapsam. Neyse artık olan bu. Bir de mutfağı göstereyim size kısaca. Dediğim gibi şöyle geçiyorum. Evet, burada da yine burada da balkonumuz mevcut. Büyük. Dediğim gibi alayım, kar edeyim, al sat yapayım, bir tadilat yapayım derseniz yüz bin lira karla alabileceğiniz bir daire. Detaylar için aramayı unutmayın. Görüşürüz.